Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyür gözler. Ben sana mecburum, bilemezsin. İkimi senin nasıl Ağaçlar sonbahar hazırlanıyor. Bu şehir, o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Seni sevmek, kimi zaman rezilce korkuldur. İnsan bir akşam akşamüstü ansızın yorulur. Tussa kustura ağzında yaşamaktan, kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatihte yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar elimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem. Ben sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli bir çocuksun. Ah, seni kimse, kimseler bilmiyor bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki yeşil köyde uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmış, tüylerini ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsen. Bu kurtlar sofrasında belki zor ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşa düşünsem. Sus deyip adımla başlıyor. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerden. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin.